Kardeşim bakayım sen ne?
Bence
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz semtimizin tehlikeli sokaklarını geziyoruz arkadaşlar. Kimlerle karşılaşacağız? Bakalım başımıza ne gibi olaylar yaşayacağız? Kimlere bulaşacağız? Kimler bize hop 50 kuruş ver diyecek? Bunlara bakacağız. Umarım güzel bir video olur. Bu arada videoya abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Biraz yürüyerek devam edelim mi? Şu an sokaklarda bomboş. Bence bak buralarda bir inelim ya.
Aynen.
Bak buralar bence güvenli birader. Bak burada bir inelim.
Işık var be. Değil mi?
Ha, ışık var en azından, anladın mı?
Bina ortamı tatlı. Aynen. Dolaşak ama dikkatli olun.
dur.
He. Arabayı kilitlemeseydik keşke kaçardık 2 dakika.
Dikkatli olun. Fazla da şey yapmayalım, kasmayalım yani, tamam mı? Hani bir şey olursa tekrardan gidebilelim yani.
Tamam.
Hı.
Bak bu sokaklar çok tehlikeli sokaklar. Buralar, baksana evlerimize.
Evlere baksana. Ses söyleyeyim birazcık insanlar çok rahatsız eder.
Tehlikeli mi tehlikeli. Buralar semtin o kim lan öyle? Gel gel, devam et, devam et.
Tınlamayın. Yürü yürü. Aynen.
Buyur abi. Abi sigara kullanmıyoruz biz. Tamam.
Eyvallah. Yürü beyler.
Gidelim hadi.
Hızlı gidin. O kim lan öyle?
He?
O kim de öyle Kaan gibi?
Bilmiyorum, sigara falan istedi.
Çok değişik. Beyler yürüyün arabaya bence.
He?
Çok da takmaya gerek yok, yürüyün arabaya.
İyi akşamlar abi.
Ne oldu lan? Adam, ama Allah'tan adam var ya üstümüze gelmedi ha.
O dedi Kaan abi öyle. Adam bence çok iyi kalpliydi.
Adam akıllı geldi. İyi kalpli miydi? Sokağın ortasında orada sigara verin falan filan alacak.
Evet, saldırmadı en azından.
Bunlar hep zaten böyle sigara falan istiyor. <laughs> Genelde ya 50 kuruş isterler ya sigara.
Evet.
<laughs> Orada sigara versek muhabbet uzayacak. Yok kamerayı ver, yok telefonunu ver falan filan, muhabbet uzuyor yani, anladın mı?
Aynen öyle.
O yüzden hiç bulaşmamak lazım. İyi kaçtık oradan, iyi kaçtık. Her an başımıza bence bir iş gelebilecek durumda gibi hissediyorum. Oha, elinde tespih falan var. Oğlum
Abi bize dur mu diyor?
dur diyor.
Ne oluyor beyler? He?
Nasıl ne oluyor?
Ne oluyor?
Bir şey oldu yok.
Dikizliyorsunuz geçiyorsunuz adamı.
Yo, biz dikizlemedik ki.
Nasıl dikizlemediniz oğlum? Bana bakıyorsunuz ha. Siz geçin bakayım şöyle. Geç, çek arabayı oraya. Arabayı çek oraya.
Abi niye oraya geçiyoruz biz?
Arabayı çek oraya diyorum ben sana.
Bak çocuklar var yanımda bak.
Kardeşim çek arabayı bak.
Ya Kaan abi gidelim şuradan.
Alırım anahtarını ha.
Yürü Kaan abi bırak ya.
Arabayı çek. Kardeşim ben sana çek demiyorum mu arabayı? Hem adamı dikizliyorsunuz, ne olduğunuz belli değil.
Kardeşim biz seni dikizlemedik. Biz burada geçiyorduk, video çekiyorduk.
Nasıl dikiz? Ne videosu çekiyorsunuz size?
Sen ne istiyorsun bizden, biz anlamadık olayı ya. Derdin ne?
Kardeşim siz adamı dikizliyorsunuz. Kimin neyin nesi olduğunu biliyorsunuz mu da dikizliyorsunuz böyle? Hayırdır yani?
Kimsin reis sen? Bak şu an biz videodayız hani, bence fazla zorlama yani. Bu bir YouTube videosu.
Ne videosu kardeşim bu? Ne videosu? Bakayım ver lan şu kamerayı amına koyayım.
Tamam abi tamam.
Kapat kamerayı sen bir dakika.
Tamam kapattım abi ben kamerayı.
Ver abicim kameranı.
Tamam, kapat kamerayı. Kamerayı veremeyiz bak şu an.
Ne kadar bu kamera ya? İyi para eder bu kamera. Ver bakayım sen şunu.
Yok etmez o kamera.
Nasıl onun?
Sen bak, bence biz gidelim, sen bizi bir sal.
Yok abicim yok. Siz adamı dikizliyorsunuz.
Biz kimseyi dikizlemiyoruz.
Kim bakayım kardeşim sen ne olacak bakayım
Tamam dur ben bir ineyim ya.
Kaan
Kaan abi dur
Dur
abi tamam ya.
dur.
Lan oğlum
oğlum bir dakika bir ineceğim gel.
Kaan abi dur
bırakın
Kaan abi ya.
Kaan abi dur.
lan adamı.
Gel kardeşim bakayım sen ne istiyorsun ben?
İbo
Ne yapak, inelim mi?
Bence
Kanka oğlum.
Kanka. Kaan abi bin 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 bin.
Ananı.
Aç lan şu camı.
Kaan abi yürü yürü.
Dur oğlum kaçacağım bir dakika. Başımızın belası mı ne?
Ne yapıyor sana?
Görmüyor musun? Ne oldu lan az önce? Mal mı ne lan, benim başıma bela olacak adam ya. Elim ayağım titriyor ya.
Bizim de öyle Kaan abi. Biz de çok korktuk ya.
Ya salak mıdır nedir, geldi orada beni arabadan çekmeye çalışıyor.
Allah, kameramızı almaya çalıştı.
Kamerayı almaya çalışıyor. Elinde bir şeyler var, sallıyor. Bak Allah'tan var ya orada ona bak küçük bir çelme takıp kaçabildim yani. Yoksa var ya başımıza büyük iş alacaktık ha bu akşam.
Harbiden.
Yemin ediyorum var ya başımıza büyük iş alacak. Arkadaşlar bu videoların hepsi sizin için. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Adam yarın bizi sokakta gördüğünde ne yapacak?
Kaan abi çekmeyelim video, ben bırak eve gidelim Kaan abi. Akşam oldu saat 12 zaten. 12'de şöyle adamlar bizim başımıza bela oluyor ya.
Ya sen demedin mi bu videoyu çekelim diye bu?
Ya Kaan abi öyle olacağını nereden bilebilirim ki ben bunların böyle olacağını.
Kaan abi biz bence videoyu kapatalım, polise gidelim abi ya.
Polise zaten gideceğim. Kamera kayıtları benim elimde.
Var evet.
Polise zaten gideceğim de. O da bıçaklansaydım ben ne olacaktı?
Kaan abi bizi eve bırak ya, biz
Tamam.
Harbiden be Kaan abi ya.
çekmeyeceğiz.
Boş ver, biz eve gidelim be.
Tamam ben sizi şimdi eve bırakacağım zaten. Adamla resmen kavga ettim ya. Az daha var ya adam bizi bıçaklayacaktı. Ne bok yiyeceği belli değil ya.
Bizi eve at be Kaan abi.
Tamam sizi şimdi evin oraya bırakacağım.
Aynen.
Yarın da polise gideceğim yani. Siz bana şahitsiniz zaten, kamera kayıtları da var.
Yani evet.
Videonun kayıtlarını polise göstereceğim. Sizin şimdi evin önüne geldik. Sizi burada indireyim. Bu video burada iptal olsun. Eğer çıkarsa videodan bir şeyler paylaşırım. Takipçilerimize illa kısa olsun bir şeyler göstermeye çalışacağım.
Tamam Kaan abi. Aynen.
Vurmadı. Vuramaz zaten. O biraz kafası güzeldi, tamam mı? Hani ben oradan kolay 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 ondan orada dayak yemem de.
Ya içmiş aynen. Bir birazcık saçma.
Tek korktuğum yani bıçak, mıçak, silah, bıçak ne olduğunu bilemezsin ki adamın üstünde, anladın mı şimdi?
Ya adam tabii.
Böyle adamlar sıkıntılı adamlar yani, onlara bulaşmamak lazım.
Aynen öyle.
Yani o yüzden bu videoyu buradan takipçilere de seslenelim. Arkadaşlar siz siz olun. Geceleri böyle tenha yerlerde gezmeyin. Bildiğiniz böyle kötü bir mahalleler varsa gitmeyin ya. Gerek yok yani. Şova gerek yok yani, anladın mı?
Yani.
Yani biz gittik de biz arabadan inmeyi zaten düşünmüyorduk, anladın mı? İşin ilk başında. Ben zaten arabadan inmeyecektim. Ama adam <laughs> beni tuttu çekti arabadan indirdi yani. Bir de benim de ayar oldum biraz, anladın mı şimdi?
Vallahi ama
Hayırdır yani demek istedim. Ama ben geri vites yapar diye düşündüm, yapmadı yani adam. Yapmayınca da ben de yapmayınca.
deli adam aklı yerine değil ne yapsın?
İşte kafası da güzeldi yani, anladın mı?
Aynen.
Yoksa öyle bir adam değildi aslında. Belki de gözünde iyi bir çocuk yani, bilmiyorsun. Ama dediğim gibi alkollü biraz. Biraz alkollü bir adamdı. Bilmiyorum dışarıdan nasıl bir görüntü oldu. Dayak yedim mi? Yememişimdir umarım.
Yani ya.
Çünkü videoyu açacağım yani.
<laughs> Mahalle zaten çok tehlikeli Kaan abi.
<laughs>
Yani bunu çoğu kişi biliyor zaten de.
Bu arada bizim hangi şehirde olduğumuzu bilen varsa yorumlara yazsın. Hangi mahalle, burası hangi mahalle olduğunu bir yorumlarda belirtelim bakalım. Sizce burası hangi mahalle arkadaşlar? Bilene hediye.
Videoya abone olup yorumlara hangi mahalle olduğunu yazın. Bilen olursa büyük bir hediye var.
Like da alsınlar ama.
Like da atsınlar.
Önemli.
Yani adresini yazsın, hangi mahalle olduğunu yazsın. Sonra ben bilene yorumlarda kalp atayım. O kalp atan da Instagram'dan bana adresini yazsın. Ona güzel bir hediye gönderelim. Ne diyorsun?
Olsun bence.
Bu şekilde
Yapalım.
İyi.
video. Güzel mi Umut sence?
Güzel abi.
Nice.
Tamam, bu şekilde yapalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sıkılmadan izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.